Unutmam. Gençlik yıllarımın en güzel anısıdır. Sene bin dokuz yüz yetmiş iki. Balkan Gençler Şampiyonası'ndayım. İki güçlü rakibim vardı. Biri Japon Toyota, diğeri Yugoslav Simovic. İkisi de güçlü, ikisi de şampiyon yüzücüler. iki yüz metre serbeste kapıştık. Takımım benim alacağım birincilikle şampiyon olacaktı. Kulaçları atıyoruz. Atıyoruz, atıyoruz. İlk yetmiş beş metrede Japon'a yirmi beş metre fark attım. Ama üçüncü kulvardaki Simovic beni zorluyordu. Son bir gayretle asıldım, asıldım ve sekiz kulaç farkla yarışı bitirdim ve takıma şampiyonluğu verdim.
Ay çok duygulandım. Sizi tanımaktan gurur duydum.
Aklıma Kilyos'taki o korkunç gün geldi. Senede bin dokuz yüz yetmiş iki değil, geçen yaz. Yaz ama o Karadeniz'in korkunç dev dalgaları alt üst ediyordu Kilyos'u. Hava patlamıştı. Herkes kaçıyordu. Ben de tam giyinmek üzereyken bir ses duydum. O korkunç, azgın dalgaların sesleri içinde kaybolmuş minnacık bir ses. Baktım, on yaşında, mavi gözlü bir kız çocuğu. Haykırıyor, İmdat diyor, kurtarın diyor, ölüyorum diyor. Ben durur muyum? Dört madalyalı Yunus Sait durur mu? Durur mu?
Durmaz, durmaz!
Dur, dur artık! Durmadım, atladım, vurdum kendimi o korkunç dalgalara. Bir kulaç, bir kulaç daha, bir kulaç daha, bir kulaç daha, bir kulaç daha yetiştim.
Demek yetiştin.
O mavi gözlü yavruyu kurtardım. Bir yavrum benim. Ah, çok affedersiniz. Mavi gözlere karşı son derece duygusal ve kahramanım.
Ama Yonca Hanım'ın gözleri kara.